Velhamdülillahi Rabbil alemin. Velhamdülillahi hamdihi ve senai ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet. Şimdi bu eşiğinde oturduğumuz yer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Medine'ye hicret ettikten sonra takriben on altı on yedi ay sonra bir öğlen namazı kılarken namazın ikinci rekatını bitirdikten, üçüncü rekata kalktıktan sonra Allahu Teala Hazretleri'nin Estaizu billah fevelli vecheke şatral mescidil haram, artık yüzünü hareme, Kabe'ye doğru çevir diye emri ilahisiyle birlikte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o vakte değin Kudüs'e doğru namaz kılıyordu. İşte burada yaşanan o hadiseyle birlikte namazın içerisinde Allahu Teala senin emri gelince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkasında ashab-ı kiramla beraber üçüncü rekatta artık tam ters istikamette ne yaptı? Yönünü Mescid-i Haram'a çevirdi. Şimdi hepiniz mescide girdiniz değil mi? Şimdi Kabe bu taraf, Kudüs de tam bu taraf böyle. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buraya niçin gelmişti onu da anlatacağım. Önce herkesin bence çok merak ettiği o hadise nasıl tahakkuk etti? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bugünkü mescidi düşünürsek tam ters istikamete geri döndüğünde arkasındaki cemaatle yüz yüze bakması gerekir. Şimdi bir tasvir yapalım inşallah ki anlamak için. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle namaz kılıyor Kudüs'e doğru. Arkasında ashab-ı kiram var. Allahu Teala Hazretleri demin okuduğumuz ayeti kerimeyi beyan buyurunca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o ayetle sol tarafından böyle dönüyor. Ve dönerken Allah ashab-ı kiram da onunla birlikte dönüyor. Şimdi normalde önü kapalı olsa, yani mihrap var ya namaz, imamın namaz kıldırdığı yer. Önü kapalı olsa düşündüğümüz şey husule gelir. Ne o? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döndüğünde sahabenin dönecek bir yeri kalamayacağından Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne yapacak? Ashab-ı kirama dönmüş olacak ve sahabe dönemeyecek kıbleye. Öyle değil. Biz şu an mescitleri böyle görünce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de o günlerde mescitlerin çok olduğunu zannediyoruz. Daha bakın Medine'ye hicret edilmiş on yedi ay geçmiş. Hangi mescitler var Medine'de?
Kuba Mescidi var. Zaten ilk geldiğinde inşallah Küba'ya gidince anlatacağız. on dört gün orada kaldı. Daha Medine'de hiç mescit yok. Ne yaptı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? İlk işi orada bir mescid inşa etmek oldu ve o mescid Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Temellerinin ihlasla atıldığını, çünkü bizatihi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çalıştı orada. İlk yaptığı mescid Mescid-i Nebevi değil, Kuba Mescidi. O yüzden mescid yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın önü boş olduğu için ashab-ı kiram rahatlıkla arkasında ne yaptı? O dönerken ashab-ı kiram da döndü ve artık Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yıllardır gönlünde olan, hep dönmek istediği Kabe'ye Allah-u Teala seri onu döndürdü. Hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bazı zamanlarda böyle başını göğe dikerdi. Allah-u Teala seri Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki biz senin göğe başını yükselttiğini görüyoruz. Ne için bunu yapardı? O haberi bekliyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani Mescid-i Haram'a dönülme haberini bekliyor. O yüzden Allah diyor ki biz senin başını göğe kaldırdığını biliyoruz, görüyoruz. Lakin eskilerin tabiriyle vakti merhun derler. Rehnolunmuş bir vakit. Allah-u Teala sırrı o rehn olunmuş vakti, vakti gelende ne yapacak? Çıkaracak. Bunu buyuruyor Resulüne. İşte bu şekilde bu hadise tahakkuk ediyor ve hep birlikte dönülüyor. Geri kalan öğlen namazının iki rekatı da Kabe'ye doğru kılınıyor. Şimdi bu hadisede Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dedik ya çok Kabe'ye doğru namaz kılmak istiyordu. Bunun en büyük sebebi müşriklere muhalefet etmekti. Bakın, çünkü müşrikler de nereye yöneliyorlardı ibadet ederken? Kudüs'e. Müşrikler derken estağfurullah. Ehli kitap. Onlar bu konuda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle istihza ediyorlardı, alay ediyorlardı. Geldi yeni bir din koydu ama daha dönecek bir kıblesi bile yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çok üzülüyordu bu sözlerden. Ehli kitap hep böyle sözler söylüyordu ona karşı. Hani geldi, şeriatla geldi, peygamberim diyor, daha dönecek bir kıblesi yok. Bizim kıblemize yönelerek namaz kılıyor. Hani anlattım ya size Mekke'de Rukn-i Yamani'den dururdu. Niçin? Kudüs çünkü o tarafta, onun arkası Kudüs. O yüzden dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bekliyordu bunu. Kabe'ye yönelmeyi. Sonrasında dediğim gibi Medine'ye hicret ettikten on yedi ay sonra tam burada bu hadise tahakkuk etti.
Şimdi bu hadise tahakkuk etti ama çok acayip cilve-i Rabbani var burada. Hemen yanı başımızda şu içeride yatıyor o sahabe efendimiz. Belki hepiniz ilk defa duyacaksınız bu sahabe efendimizi. Bera bin Ma'rur radıyallahu anh. Allahu Teala seni öyle bir ashabın yanında bu hadiseyi tahakkuk ettirdi ki şimdi dinleyince
Namazdan sonra tekrar buraya gel.
Allah'ın hikmetinden sahip sözü var ya, onu
Buradan geldi. Namazdan sonra buraya gel.
Buradan geldi. Burası bugün Selemoğulları'nın yaşadığı mıntıka. Selemoğulları. Hazreç kabilesinden bu sahabe efendimiz. Bu sahabe efendimiz Akabe'de, Ensar'dan Akabe'de Müslüman oluyor. Bera bin Ma'rur radıyallahu anh. Biz bir Bera biliriz, o meşhur diğer Bera var ya, Enes bin Malik'in abisi. Bera bin Malik radıyallahu anh. Bu o değil, bu Bera bin Ma'rur radıyallahu anh. Bu sahabe efendimiz İttibai Resulullah'tan ya da şöyle söyleyelim, şevki Resulullah'tan. Resulullah nereye şevki, nereye muhabbeti varsa ashab da öyle. Özel özel, her birinin hali farklı. Resulullah'ın bir şevki de neydi anlattık? Kabe'ye doğru namaz kılmak istiyor. İşte bu Bera bin Ma'rur radıyallahu anh da Resulullah'ın aynı bir şevkini yaşıyor ve daha Allahu Teala Hazretleri'nin bu emri gelmeden Kabe'ye doğru namaz kılmaya başlıyor. Birkaç sene evvel bu hadise yaşanmadan. Sahabeler diyorlar ki, haber alıyorlar, Bera Kabe'ye doğru namaz kılıyor. Daha Allah'ın Resulü dönmemiş. Daha böyle bir hadise yaşanmamış, ayet inmemiş. Sahabeler onu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet demeyelim ama halini izhar ediyorlar. Ya Resulallah, Bera Kabe'ye yönelip namaz kılıyor diye. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da ona Müslüman olduktan sonra veyahut da diyor ki sen Kabe'ye yönelip namaz kılıyormuşsun. Bunu yapma. Bir müddet daha Kudüs'e doğru namaz kıl. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu ona söyleyene kadar birkaç sene Kabe'ye doğru namaz kılmış. Sonrasında mübarek hicretten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gelmeden bir ay önce Bera bin Ma'rur radıyallahu anh hemen şu buranın ardında yatıyor. Vefat ediyor.
Vefat ediyor. Medine'ye hicret edilmeden bir ay önce. Biliyorsunuz Akabe biatları vardı. Mina'da giremedik, oralarda gösterirdik. Medine'den gelen buradan Ensar'dan sahabeler ne yaptı? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada beyat ettiler. Daha hicret çok olmadan önce. İşte onlardan bir tanesi bu sahabe efendimiz iman ediyor. Ettikten neredeyse vefat edene kadar Kabe'ye doğru namaz kılıyor. Sonrasında vefat ederken ne diyor biliyor musunuz? Vasilerine, beni defnederken yüzümü Kabe'ye doğru çevirerek defnedin. Beni defnederken yüzümü Kabe'ye doğru çevirerek defnedin. Ve burada işte Kabe'ye doğru defnediliyor. Bera bin Ma'rur radıyallahu anh. Şimdi gelelim bu hadise. Şimdi dedik ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu hadiseyi hicretten Medine'ye geldikten on yedi ay sonra yaşadı. Bera bin Ma'rur nasıl vefat etti radıyallahu anh, ne zaman? Hicretten bir ay önce. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir rivayette onun vefatının haberini alıyor. Buradan haber gitmiyor. O zamanki gibi, bu zamanki gibi ulaşım, iletişim yok ki. Bir rivayet öyle. Çok sonra, yani on yedi on sekiz ay sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun vefatının haberini alıyor. Buraya taziye için geliyor. Hatta kitaplar onu rivayet ediyor. Bera bin Ma'rur radıyallahu anh annesi o taziyede Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam taziye için geldi diye burada ona yemek yediriyor. Yemek yedirdikten sonra mübarek işte tam burada ashab-ı kiramla öğlen namazını kılarken Allah-u Teala sırrının o emri geliyor. Estaizu billah fevelli vecheke şatral mescidil haram. Artık yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir. Şimdi filmi biraz geriye saralım inşallah. Allah-u Teala sırrı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayacağı bu hadiseyi gönlünde her daim Kabe'nin muhabbeti olan Bera bin Ma'rur radıyallahu anh'ın hemen başucunda tahakkuk ettiriyor. Demek ki ihlasla yapılan ve sevdiğinin sevdiğini seversen, ittiba edersen, öyle de bir sevecek birini bulabilirsen Allah-u Teala seni yaşantını da ölümünü de bereketli kılıyor. Düşünün, o gün ashab-ı kiram Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığının aykırısına, Müslümanların yaptığının aykırısına bir iş yaptığını düşünüyordu.
Resmen Allahu Teala Hazretleri o hadiseyi burada yaşatarak Bera bin Ma'rur'un yaptıklarını onayladı. Allah alem bis sevap. Allah doğrusunu daha iyi bilir. Şimdi inşallah şurada bir ziyaret yapalım. İsteyen kalkmayabilir. Zaten hemen şurası. Görmek isteyen de sonrasında ziyaretten sonra geçerken bakabilir. Ondan sonra da geçeceğiz. Buradan da okuyabiliriz. Selam verebiliriz. İsterseniz birlikte verelim. Ayağa kalkalım inşallah. Sonrasında oturup okuyabiliriz. Ne okuyabiliriz artık o size kalmış.